Herkese merhaba. Bugün sigorta poliçesi düzenlerken o karmaşık ekranların arkasındaki gizli formülü ortaya çıkarıyoruz. Hani o kafa karıştırıcı adımlar var ya, işte onları alıp herkesin anlayacağı süper basit ve hatasız bir rehbere çevireceğiz. Hadi olaya şöyle sert bir giriş yapalım. Biliyor musunuz, poliçe keserken yapacağınız küçücük tek bir hata, yanlış bir bilgi girişi ya da atlanan o tek bir kutucuk, işte bu ödenmesi gereken bir hasarla tam bir finansal felaket arasındaki o ince çizgiyi belirleyebilir. Peki bu hatalardan hangisinin size en pahalıya patlayacağını hiç düşündünüz mü? Merak etmeyin, bu bölümün sonunda sadece bu sorunun cevabını bilmekle kalmayacak, bu tür maliyetli hatalardan nasıl ustaca kaçınacağınızın sırrını da öğrenmiş olacaksınız. Tamam, şimdi işin özüne iniyoruz. Bakın, hangi sigorta şirketinin ekranını açarsanız açın, hangi ürünü satarsanız satın, hepsinin temelinde yatan gizli ve asla değişmeyen evrensel bir mantık var. İşte o mantık bu kadar basit aslında. Her şey bu üç adımla yürüyor. 1. Kimi sigortalıyoruz? Yani müşteri bilgileri. 2. Neyi sigortalıyoruz? Yani riskin kendisi. Araç mı, ev mi? Ve 3. Ne kadarlık bir güvence veriyoruz? Yani teminatlar, fiyat ve tabii ki onay. Peki, bu üç adımlı mantık pratikte nasıl işliyor? Gelin şimdi bunu gerçek bir örnek üzerinden kasko poliçesi düzenleyerek adım adım görelim. Şimdi, bir kasko poliçesi yaparken sistem tabii ki size aracın markası, modeli gibi detayları soracak. Ama işin asıl can alıcı, en kritik kararlarının verildiği yer işte bu teminatlar ekranı. Bakın bu ekrandaki en önemli şeylerden biri İMM, yani ihtiyari mali mesuliyet. Çoğu kişi buradaki limiti minimumda bırakır. İşte bu yapılabilecek en büyük hatalardan biri. Neden mi? Çünkü bu limit, Allah korusun büyük bir kazada müşterinizi on binlerce hatta yüz binlerce liralık ek masraftan kurtaracak olan şey.
Gelelim diğer kritik konuya, muafiyet. Hani primi düşürmek için hasarın bir kısmını ben öderim dediğiniz kısım var ya, işte o. Bakın, incelediğimiz kaynaklar çok net söylüyor. Müşteriye bunu tam olarak anlatmamak, acentelerin başına en çok dert açan, en çok yasal soruna yol açan şeylerin başında geliyor. Aman dikkat.
Hadi kaskoyu bir kenara bırakıp DASK'a yani zorunlu deprem sigortasına geçelim. Burada artık odak noktamız araç değil, evin, mülkün ta kendisi ve onun çok özel detayları.
Adres, yapı tarzı, inşa yılı hepsi önemli. Ama tüm bu bilgiler arasında bir tanesi var ki adeta kral gibi. O da evin brüt metrekaresi.
Peki neden bu kadar önemli? Çünkü çok basit bir mantığı var. Olası bir deprem hasarında size ödenecek para poliçede yazan metrekare üzerinden hesaplanıyor. Yani oraya ne kadar küçük bir metrekare yazarsanız müşterinizin alacağı para da o kadar azalır. Bu kadar net. Evet, süreci anladık. Peki ama insanlar en çok nerede hata yapıyor? Gelin o en yaygın ve en maliyetli hatalara bir bakalım.
İşte bu tablo en can yakan ama bir o kadar da sık yapılan hataların bir özeti gibi. Düşünün, ticari olarak kullanılan bir aracı poliçede hususi yani kişisel kullanım diye işaretliyorsunuz. Sonuç, hasar anında sıfır ödeme, hasar reddi. Ya da DASK'taki o metrekare meselesi. Ev 120 metrekare, siz 100 yazdınız, hasar olduğunda alacağınız para da ona göre kırpılıyor. Gördüğünüz gibi soldaki küçücük bir dikkatsizlik, sağdaki devasa finansal kayıplara dönüşebiliyor. Ve işin en ciddi kısmı da şu, poliçeyi düzenleyen kişi için bu hataların bir de yasal sorumluluğu var. Yani eğer müşteriye eksik bilgilendirdiyseniz veya veriyi yanlış girdiyseniz bu hataların faturası doğrudan size yani acentaya kesilebilir. Bu gerçekten çok önemli bir nokta. Peki tüm bu risklerden, bu tuzaklardan nasıl korunacağız? Aslında cevap çok basit. Uzmanlar diyor ki tüm sorunların %80'ini engelleyecek sadece 3 tane altın kural var. İşte size kusursuz poliçe için bir kontrol listesi. İşte o sihirli 3 kural. Birincisi, kullanım türü doğru mu? Yani araç hususi mi, ticari mi? Bunu iki kere kontrol edin. İkincisi, değerler doğru mu? Aracın, binanın, eşyanın değeri piyasa gerçeğini yansıtıyor mu? Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, muafiyet maddesini müşteriye açıkladınız mı? Anladığından emin oldunuz mu?
Çünkü unutmayın, poliçeyi keserken yapılan o küçük hata var ya, o bir saatli bomba gibi sessizce bekler ve kendini sadece en kötü zamanda yani hasar anında gösterir. İşte bu yüzden en başta gösterilecek o ekstra özen, o titizlik ileride yaşanacak bir felaketi önlemenin tek yolu. Doğru poliçe sizin en sağlam kalenizdir.
Şimdi size bir soru. Kendi poliçeniz ya da müşterileriniz için düzenlediğiniz poliçeler bu üç altın kuralın hepsinden geçiyor mu? Gidin bir kontrol edin derim. Şimdi ayıracağınız birkaç dakika ileride sizi ya da müşterinizi inanın bana koca bir servet harcamaktan kurtarabilir.